Arkadaşlar, aracımız Corsa C kasa. Anten dibindeki contamız zamanla deform olmuş. Bunu değiştireceğiz. Bunun için öncelikle şurada gördüğümüz plastiği çektik. Sonra burada bir tane plastik pim var. O pimi yavaşça aşağı asılarak çıkarttık. Ardından anten kablosunu şu mavi soketi ayırdım. Burada dikkat etmeniz gereken şuradaki tırnağı, tornavidayla gösterdiğim tırnağı kaldırdım. Zaten çıktı. Ardından şu görmüş olduğunuz vidayı, zaten conta olmadığı için gevşek duruyordu. Elimle çıkartarak aldım. Evet. İnternetten temin ettiğimiz anten dibi contayı da geçiriyoruz. Contayı geçirdikten sonra yerine takmadan önce burayı kuru bir bezle temizleyelim. Toz olmasın. Alttan vidayı sıktıktan sonra soketi takıyoruz. Soketi taktıktan sonra bu klipsi oturttuk. Onu da oturttuk yerine. Şurada hafif bir iz kaldı gibi ama önemli değil. Arabaya su gelmesin yeter. Şimdi tabii şunları asılmak suretiyle çıkartmıştım. Sadece şu görmüş olduğunuz tırnaklar. Şimdi onları yerine takacağız. İşlem bu kadar. Son olarak da deform olmuş anten çubuğumuzu yenisini alınca yenisini takarız. Şimdilik bu şekilde contayı değiştirerek olası su girişi sorununu önlemiş olduk.